dünyanın bir numaralı futbolcusu olma hayalleri kuran ve bunun için durmadan çabalayan küçük bir futbolcu çocuğun hikayesidir. hazırız. Ve bitti işte. İspanya'da Dünya Kupası'nı kazanan İtalya oldu. Acaba Japonya Dünya Kupası'nı düzenlemeye ne zaman aday olacak? <laughs> Bu olmalı. Bunu mutlaka yapmalılar. Tsubasa. Ha? Acele et gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ah! <laughs> <laughs> ol delisi. Tusubasa hadi artık. <Gülüyor> <Gülüyor> oh. Gidebiliriz. <laughs> Tusubasa gidiyor. Kral Yayoi. Tsubasa, Yayoi Aoba'yı unutma sakın. Beni unutma. Tekrar görüşünceye dek hep aklımda olacaksın Tsubasa. Bak bu Fuji Dağı. Ne? Aa ne kadar güzel. Shizuka'ya geldik bile. Nagasaki'ye çok az kaldı. Nankatsi. Yine mi onu okuyorsun? Nankatsi şehrindeki şu Tetsu İlkokulu mükemmel futbol eğitimiyle meşhur. Takımları Milli Ligin en tepesine kadar çıkmış. Ve ben de o okula gideceğim. Nankatsi bekle beni. Şu harika bir kalecisi var biliyor musun? Sen ve ben bütün hünerlerimizi göstereceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Tamam, tamam, Sakin ol bebeğim. Bana öyle değil deme. Bırak <laughs> beni. Bırak. Görkemli Fuji Dağı'nı gören bu şehir, Pasifik Okyanusu'na sessiz akan nehrin yanında olmasının yanı sıra, mükemmel futbolcular yetiştiren ve Japonya'nın dört bir yanından çocukları buraya çeken okuluyla da meşhurdur. İşte sonunda nakatsiye geldik. Ben gidiyorum anne, görüşürüz. Hey, Dur tusu basa, bize yardım et, gel buraya. Siz taşımanıza bakın lütfen. Ona nasıl kızabilirim? Buraya futbol oynaması için geldik. Keşke sen de yanımızda olsaydın. Her şey daha kolay olurdu. Biraz daha sabretmeliyim. İnşallah en kısa zamanda aramıza dönersin. Yükün kalanını şu limanda bırakacağız. Ve sonra da Japonya'ya gideceğiz kaptan. Hı hı. Dört ay sonra sağ salim eve döneceğiz. Evet. Acaba futbolcu oğlum şu an ne yapıyordur? Herhalde Nankatsu'ya taşınmışlardır. Gel buraya! Dışarı çıkıp yaramazlık yapmadan önce yerleri silmek zorundasın, unuttun mu? Bu garip işten sıkıldım artık anne. Hey, dur! Eşi zanki! Aa, aa! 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 Dikkat et arkadaş! Aa! aa yardım et! Yardım et! Aa! İyi misin? Bekle! derin değil ki. Ah, ah, ay Allah. Buranın derin olmadığını unutmuşum. <gülüyor> <gülüyor> İyi ki de değilmiş. Görme! <laughs> kapa çeneni! Masaru, ne oldu? Ha? Ne olacak? Bu çocuğu topu yüzünden suya düştüm. Futbol topu mu? Evet. Bu topu yolun ortasına kim bıraktı böyle? Ee, özür dilerim, ben bırakmıştım. Ha? Ha? sakın ona geri verme. Ha? O top yüzünden suya düştüm ben biliyor musun? Tamam. Hı? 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 Oh. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Aa, dur bir dakika. Seni bu civarda hiç görmedim. Nerede oturuyorsun? Adım Tsubasa Ozora. Buraya bugün taşındım. Tsubasa mı? Sen yeni öğrencisin değil mi? Kaçıncı sınıftasın? Hı hı. Altıncı sınıftayım. Aa. Senin çok iyi futbol oynadığından eminim. Ailem buraya daha iyi bir futbolcu olmam için taşındı. Evet. Aramıza katıldığın zaman mükemmel bir takım olacağız. Harika. Yaşasın. Harika. yaşasın. güzel. Mükemmel. Yani siz şu Tetsu futbol takımında mısınız? Şu Tetsu mu? Ne oldu? Sen bizi tanımıyorsun galiba. Biz Nankatsu okulundanız. Şu ise rakip okuldur. <laughs> Hadi, gidelim çocuklar. Evet. Androvan'a geç kalmayalım, tamam mı? Evet. evet. Demek ki, Subasa o Hı? Ne oldu, Masaru? Hiçbir şey yok. O harika bir futbolcuydu öyle değil mi? Kesinlikle harikaydı. Yapmayın onu unutun artık çocuklar. Çünkü o şu tetsuya gidecek. Nankatsu şehri çocuk futbol sahası. <laughs> Futbolun Nankatsu'da çok sevildiğini biliyordum. Şurada ne oluyor? Nankatsu ve şu tetsu oyuncuları arasında bir anlaşmazlık yaşanıyor. Şu tetsu. <laughs> Ah, yeter susun artık. Sizin kendi sahanız var. Neden onu kullanmıyorsunuz ki? Evet, evet çok doğru. Beni dinle vaka Bayeşi. Onların sahası futbol oynamak için gerçekten çok küçük bir saha. Neden burayı onlara bırakmıyorsunuz? Başarısız olmalarının sahalarıyla hiçbir ilgisi yok. Ne dedin sen? Hı? Ne oldu yoksa son maçı unuttunuz mu ha? O maçta Nankatsu'ya tam 10 gol atmıştık ve bunun neticesinde şu Tetsu takımı sahaya sahip olma hakkı kazandı. Sen ne kadar kötüsün. Buna izin vermeyeceğiz. Evet. kendi sahnesi kullanın. söylüyor? Evet. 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 Lig Her kupasını var. aldığımızdan beri takımımıza pek çok başvuru yapıldı. Ayrıca lig şampiyonu takım sürekli çalışmalı. İkinci takıma gelince onlar biraz dinlenebilir çocuklar. Wakabayashi çok iyi bir oyuncusun diye kibirlenmene hiç gerek yok. Bakaba yaşıyor. Demek bakaba yaşıyor. Eşi Zaki, neden ilkokul öğrencilerini getirdin buraya? Ee, şey, e, ben... Bu çok ucuz bir numaraydı. Pekala. Çocuklar, söyler misiniz küçük bir çekişmeye ne dersiniz bakalım? Hı? Bizimle maç mı yapacaksınız? Maç mı? Bu nasıl bir maç olacak ki? Takımdan her oyuncu sırayla vuruş yapacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Harika. Hemen başlayalım. Evet, evet. evet. Ceza sahasının dışından gelecek her şutu savuşturabilirim. Kendime sonuna kadar güveniyorum. Eğer sahayı istiyorsanız önce gol atmak zorundasınız. İnanamıyorum. Bu çocuk kendini ne sanıyor böyle? Pekala. Şimdi gönder şu topu. Geliyor. Bu çocuk çok yetenekli olabilir ama bizim karşımızda asla varlık gösteremez. <laughs> Bu benim için gerçekten çok kolay olacak. Demek kolay olacak diyorsun öyle mi? Pekala. Futbol topunun aksine ragbi topu her yöne gidebilir. Peki söyle bakalım sen bunu biliyor muydun? Evet, çok doğru. doğru. Pekala işte geliyor. <laughs> Olamaz. Oh. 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 Ah. Vay! Birincisi tamam. Pekala sıra bende. Bir futbol kalesi, handbol kalesinin iki katı büyüklüğündedir. Yani bu benim için çok kolay olacak. İşte geliyor! Hayır! Bu olamaz! O kesinlikle harika bir kaleci. Sıra bende. Seni uyarıyorum. Bu defa başaramayacaksın. Göreceğiz bakalım. Bu defa kurtarması mümkün değil ama. <laughs> Hazır mısın? Hazırım. Gönder bakalım. Geliyor. Yakala bakalım. nasıl olur inanılmaz. İnanamıyorum. Gördünüz mü onu da yakaladı. Pekala hepsi bu kadar. Antrenmana başlayalım mı? Evet. evet. E peki sen sen pay. Hayır, hayır işi zaki. Biz onu yenemeyiz. Yenemeyiz de ne demek oluyor? Bu hiç doğru değil. Siz çocuklar yeterince çalışıyorsunuz. Kaptan, antrenman ne olacak? Bu kadar yeter. Bugün çalışmayacağız. Aa, yaklaşan maç için çok endişeliyim. Hayatımda hiç böyle muhteşem bir kaleci görmemiştim. Bununla hemen bir maç yapmalıyım. Ha? Hey! Dur, bekle! Söylesene şu kaleci bakabayaşın nereye gitti? Nereye gidecek? Evine gitmiştir tabii ki. Bana nerede yaşadığını gösterir misin? Sen onu neden görmek istiyorsun ki? Neden olacak? Futbol maçı için. Maç mı dedin? Deli misin nesin sen? Bir dakika önce orada neler yaptığını görmedin mi? Hı hı, bu yüzden istiyorum zaten. Aa, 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 anne. Ne? Tamam sana evini göstereceğim. Ya demek ki buraya bugün taşındınız öyle mi? Buraların yabancısı olduğun çok belli. İşte şu büyük eli görüyor musun? Orada yaşıyor. Ailesi bu civarda çok iyi tanınır. Ama bence onunla boy ölçüşemezsin. Sen çok küçüksün. Son şampiyonada bir tek gol bile yemedi. Bunu biliyorum. Hı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hey, bu da ne? Yok artık! Sakın bana düşündüğüm şeyi... ...Doğruca evine mi göndereceksin yani? Geliyor! Aa! Aman Allah'ım! İşte gidiyor! İnanamıyorum. Hı? Ne oldu Genzo? Bu da nereden geldi böyle? Tam şuradan. Oradaki duvar var ya işte onun üstünden geldi. Hı, hayır bu imkansız. O duvarın ne kadar uzak olduğunun farkında mısın? A, bu da ne böyle? Biri bana meydan okuyor. <laughs> Topu evine gönderdim. Şu anda onu okuyor olmadı Aman Allah'ım gözlerime inanamıyorum. Ne kadar harika bir çocuk. Yanılıyorsun Genzo. Bu top oradan buraya kadar ulaşamaz. Hayır. Bundan hiç şüphem yok. Bu top oradan geldi. Üstündeki yazıyı görüyor musun? Bu çocuk benim seviyemde biri olmalı. Bunu ilkokula giden bir çocuk asla yapamaz. Tamam. İstediğini kabul edeceğim. Ve o çocukla karşılaşacağım. Onu mutlaka yenmem gerekiyor. Harikasın. Kesinlikle harikasın. O ne harika bir şut öyle. <laughs> Topu o kadar uzağa nasıl gönderebilirsin? Bunu bana da öğretmek zorundasın. Lütfen. Bilmek istiyorum. Ay, ay. Huzuru benimle paylaş. Lütfen. Lütfen paylaş. Lütfen. <laughs> Pekala. Hadi sahaya gidelim. Tamam. Acaba Tsubasa nereye gitti? Yine neler yapıyor? Henüz buraları bilmiyor. Umarım yolda kaybolmamıştır. Buraya bugün geldiğini söylemiştin değil mi? Evet. Yani benim okuluma, Nankatsu'ya gideceksin. Ee, şey... Bak bu kasabada iki okul var. Biri Nankatsu. Buradaki tek devlet okuludur ve diğeri de Şutet Su'dur. Şutet Su özel bir okuldur. Bilgin olsun. Kasabanın bu iki okulu Nankat ve Şutet Su daima rekabet halindedir. Onların tek düşündükleri bütün maçları kazanmaktır. Bugün futbol sahasındaki tartışma da bunun bir parçasıydı. Onların tam donanımlı harika bir futbol sahası var. Biz ise toprak sahamızı diğer sporcularla paylaşmak zorundayız. Her neyse. Sen Nankat temsil edeceksin. Ne yazık ki bunu yapamam. Çünkü ben ben sadece Vakabayashi ile maç yapmak ve ona gol atmak istiyorum. Ama eğer Vakabayashi'yi yenersen futbol sahasını şutet sudan geri alabiliriz. zeki. sen onun şu suya gideceğini bilmiyor musun? Ne? Bu doğru mu? Aynı okula gidecekseniz neden onunla maç yapmak istiyorsun ki? Vakabayashi <laughs> ile maç mı yapacaksın? Hı <laughs> hı. Evet. Ha? <laughs> <laughs> Tsubasa Ozora. Adının hiçbir önemi yok aslında. O topa tepeden vurdu ve evime kadar gönderdi. Sonra da bana meydan okudu. Ama Nankatsu takımında? Hayır bu gerçek olamaz. Öyle güçlü bir oyuncu o berbat takımda oynamamalı. Dinle Genzo. Yazısı çok iyi değil ama ortaokul ya da lise öğrencisi olabilir. Yoksa topu o kadar uzağa gönderemezdi. <laughs> Ha? Ha. İşte potum potum ne yoksa bu o potum potum tahmin et sana kim meydan okuyor İşte bu çocuk potum potum Gerçekten o muydu? Ne yoksa şaka Bu ufaklık mı? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu olamaz. O küçük yumurcak topa vurmayı bile beceremez. O topa nasıl vurduğunu kendi gözlerimle gördüm. Tamam o halde. Bunu siz istediniz. Bu doğru mu değil mi az sonra öğreneceğiz. Dikkat et. Hey. Topu nereye gönderdi o öyle? Gerçekten ne oymuş. Evet bu o. Tsubasa Ozora. Sonra. <laughs> Tsubasa o sonra. Evet tam düşündüğüm çocuk. Bu iki yetenekli çocuk birbiriyle böyle tanışıp dost oldular.